Selamlar, ben Cenk. Şu an HipUp kanalındasınız ve sevgili Mete ile beraber Motive'nin romantik albümünü inceliyoruz. Meteciğim, öncelikle hoş geldin. Albümü nasıl buldun? Hemen başlayalım.
Hemen başlayalım abi. Albüm süperdi. Hani abartmayarak söylüyorum, süperdi.
Hı hı.
Bayağı beğendim ben ki şu ana kadar net bir şekilde yılın albümü konumunda ama daha Haziran'ın ortasına yeni geldik. Daha çıkacak çok albüm var fakat ben bu tahtın kolay kolay sallanacağını düşünmüyorum. Gerçekten çok iyi bir albümle karşı karşıyayız.
Hı hı.
Albüme başlarken kesinlikle sormak istediğim bir şey var sana. En genel fikirden önce.
Tabii ki.
Çünkü Motive'den bahsederken sürekli konuştuğumuz bir konu var. Bu adamın inanılmaz bir potansiyeli var. Belki de tarihin en iyi Türkçe rapçisi olacak potansiyeli var. Fakat albümlerde bunu gösteremiyordu. Senin bu albüme beklentiyle girdiğini biliyorum. Romantik'in onun albümü olacağını düşündüğünü biliyorum.
Hı hı.
Bu beklentin karşılandı mı? Yani senin için Motive'nin diskografisinde artık iyi denilebilecek bir albüm var mı?
Bence çok iyi denebilecek bir albüm var şu anda.
Wow.
Yani ben hemen en baştan cevabı verdim zaten. Evet var öncelikle. <laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Ama bay bay. Şunu söylemem lazım. Pango'ya çok büyük şapka çıkarmak lazım. İnanılmaz bir iş başarmış.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Burada bir parantez açalım. Yani bu albümün Motive için önemi bu kadar var mıdır bilmiyorum. Yani bunu hani kendisinin bir söylemi olmadığı için bilemiyorum yani. Ama bazı tercihler var burada ve bu tercihler bence karşılığını çok iyi vermiş. Bir, solo bir albüm. Yani Hefe düeti var içeride sadece.
İki tane Efe düeti var, evet.
Evet, iki tane Hefe düeti var. Prodüktör tarafında sadece Pango var ve bu bir yerde bu Pango ile olan diyalog bence çok iyi karşılığını vermiş.
Kesinlikle.
Ki ya burada albümün neden çok iyi bir albüm olduğunu ben hızlıca açıklamak istiyorum aslında.
Tabii.
Yani şimdi Motive'yi gayet ciddi Yin Yang, MOB'deki o toplu parçalar. Bu dönemde takip eden herkes şeyi görmüştür. Yani sanatçı gelişiminde yaşadığı inanılmaz derin ve sarsıntılı bir gelişim oldu. Yani Hoş Geldin Mahalleme, Çekmeceden Yıldızlara da mesela agresif böyle bıçak gibi vokalleri vardı. Oradan çıktı, Makaveli Deluxe'a geldik ve oturaklı daha içimize oturan vokaller noktasından, rhyme kaygısından böyle uzaklaşıp anlam bütünlüğüne doğru ilerlediğini gördük. Yani bayağı bu sinemada var ya, sinema ve edebiyatta kahramanın yolculuğu. Yani işte her kahramanın mesela yolculuğunda, bu kahraman yolculuğu denen şeyde bir akıl hocasıyla tanışma var.
Evet.
İlk eşik var, <laughs> testler, düşmanlar var. Büyük bir değişim yaşanıyor. Karşılığında alınan ödüller var. Motive bunların hepsini yaşıyordu ve kariyerinde böyle hani hakikaten en büyük eksiği o kahramanın yolculuğundaki şaşalı climax anı. Yani tepe noktası artık.
Ve yani bir süperstar olmak için bu anlatı, bu hikaye mutlaka olması gereken bir şey. Motive şu ana kadar bunu başardı. Bu albümde de bunu başarıyor. Ya Pango ile olan düaleti çok iyi bir şey yaratmış. Çünkü birbirlerini çok iyi tamamlamışlar. Agresif yerlerde beat, ya prodüksiyon her noktasıyla taşıyor. Yani bütün beatlerde ya prodüksiyonda şunu demedik mesela.
Kesinlikle.
Yani abi keşke şöyle olsaymış demedik. İnanılmaz inanılmaz sert beatler var. İnanılmaz keskin beatler var. Yani Motive'nin enerji olarak daha soft olduğu yerlerde beatler yine Motive'ye çok alan açıyor. Bu diyalog aslında bu yüzden çok değerli. Çünkü bir prodüktör olarak bence Motive'nin neye ihtiyacı olduğu ya da Motive'nin ne istediği, Motive'ye nasıl bir alanın gerektiğini burada Pango çok iyi sağlamış. Ki şu da var. Yani Pango'nun burada yarattığı müzikal bütünlük bizi şey noktasına getirmiş. 18 şarkı var bu albümde. Bu 18 şarkının 18'i de şey olabilirdi. Yani 18 tane bir araya getirilmiş şarkı dinleyebilirdik. Ama Pango sayesinde bence bir albüm dinliyoruz. Bu çok büyük bir başarı. Çünkü tematik olarak biraz kopuyor ya albüm. Yani burada böyle bir negatif noktası var. Yani işte romantik diyebiliriz. Hanımefendi diyebiliriz. Biraz daha albümün geri kalanından kopuk şarkılar. Çünkü Loka da bu albümde mesela.
Evet.
Ben genel olarak çok fazla beğendim. Çok güzel bir anlatısı var albümün. Çok iyi vokaller var. Yani Motive'nin şeyini gördük bence. Bilmiyorum katılır mısın ama işte Makaveli Deluxe'da sevilen yerler, işte oradaki vokal kullanımları buraya da gelmiş. Ama
Evet, mesela ben ilk şarkıda onu çok hissettim. İlk şarkı Damla şarkısında mesela çok güzel bir Makaveli Deluxe havası yakalamıştım ben. Sonrasında o kadar ağır görmedim. Daha farklı bir tarza geçiyor.
hı.
Çünkü 2021'di galiba. 3 yıl, hatta 3 yıl oldu evet. 2020'nin sonunda çıkmıştı. Ya büyük bir değişim var Motive'de fakat benim o aradığım tat, o en sevdiğim Makaveli, en sevdiğim Motive şeyi olan, işi olan Makaveli Deluxe'den bir tat görmek de hoşuma gitti.
Ya ben öncelikle şeye çok hayran kaldım. Ya dediğim gibi sanatçı gelişimi tarafından baktım açıkçası. Ve işte daha önceki işlerinde duyduğumuz vokallerin burada yeni şekillerde tekrar karşımıza çıkması. Yani genişlik, çeşitlilik bunu da diyebiliriz.
Evet.
Ya bir yerde mesela daha böyle düşük enerji vokaller var ama çok agresif bir bridge ile tamamlanıyor.
Kesinlikle.
Sözlerini, yani söylemek istediklerinden çekinmiyor olması da hoşuma gitti. Loaded parçası mesela orada ufak bir
Evet. Ne düşünüyorsun? Ne düşünüyorsun o ceza disi diyeyim artık <laughs> hakkında?
şarkı. <laughs> Ya ceza disi değil, sadece bir taşlama var bence bana kalırsa.
Ya evet. Ben biraz şey böyle şey magazinci taklidi, Beyaz TV magazincisi taklidi yaptım biraz.
Ya bunu da
<laughs>
ya kesinlikle Bu lafı atabilecek insanlardan biri Motive. Ki ya mesela şöyle bir şey olabilirdi değil mi? Bu albümden önce bu şarkı gelse, bu taş atma orada olsa başka anlardık büyük ihtimalle. Derdik ki o hoca albüm geliyor derdik büyük ihtimalle.
Tabii.
Ama çok iyi bir yerde kendi görüşünü belirtmiş ki New School'un en zıpkın gibi ismi olduğu için bence bunu söyleyebilecek insanlardan bir tanesi. Çok da böyle bir taş atma gibi değil, sadece cameo gibi diyebiliriz aslında.
Katılıyorum.
Çok da taş atma mı diye bilemiyorum ya.
Yani nakaratta geçen bir line aslında, öyle diss de değil, taş atma da değil ama hani yine de bir insanın kulağına çarpıyor şey diye, ulan hayırdır.
Ya. Hı. Ya şey de var bu arada. Onu da söyleyeyim. Şey de var. Paranoyak olanlar, işte kaldıramayanlar üflemesin falan gibi bir başka bir gönderme de.
Onu yakalamadım ben ya. Onu yakalamadım, evet.
Hoca hadi.
<laughs>
<laughs> Ya öncelikle şey çok güzel değil mi? Anlatı olarak yani şarkılar boyunca, şarkı kompozisyonu olarak baştan sona toplu bir iş dinliyor olmamız benim çok hoşuma gitti. Yani şarkı şarkı baktığımız zaman çok başarılı bir iş yine.
Evet. Ya benim
Yani her şarkı çok başarılı kendi içerisinde.
Evet, benim en büyük korkularımdan biri şeydi bu. 2 hafta önce falan Uğur Öztürk'ün şarkısı çıkmıştı ya yan yana. O şarkıdan yola ya <laughs> yo güzel güzel yine dinleniyor bu arada.
Çok iyi şarkı. Ben başta biraz burun kıvırdım ama <laughs> deli gibi dinliyorum yine oldu.
İnanılmaz replayable özelliği olan bir şarkı. Fakat tüm bir albüm boyunca 18 şarkı boyunca onu dinlemek istemezdik, değil mi?
Hı. Yani evet. Katılıyorum sana bu noktada.
Abi bir cevap ver. <laughs> Evet.
Katılıyorum sana yani. Düşündüm oğlum. Düşünemez miyim? Allah Allah.
Tamam.
Mete Bey, Mete Bey sizi biraz sakinliğe davet ediyorum. Lütfen ya. Allah.
Teşekkür. <laughs> Kusura bakmayın. Bu yönden yani hem bir şey var, çeşitlilik var. Fakat bu çeşitlilik hani örneği şey olarak vereceğim.
Hı.
Baniva Manifestor gibi değil ama o kadar böyle
Ya o artık pötpöriydi ya. O artık bayağı.
işte o kadar dağınık değil fakat yine de güzel bir çeşitlilik, aynı zamanda bir topluluk var.
Hı.
O çok hoşuma gitti benim tracklist diziliminde.
Ya şeyi konuşmuştuk albümden önce. Seninle aramızda konuşurken de hani ya sürekli Motive'de bir şey var ya. Ya çok iyi iki tane single verdi. Yani Randevu ve 10 miligram.
Evet.
Ben şeydim yani lan çok iyiler, çok fazla dinliyorum. Hani mesela 10 miligram 62 milyon dinlenmiş. 5 milyonu benden büyük ihtimalle.
<laughs>
Yani çok iyiler ama şimdi bu zamana kadar diskografisinde her zaman çok iyi bayrak bir albüm eksikti. Burada onu tamamlamış ve yani Loka parçası ya hem Pango'ya şapka çıkardım, hem Motive'ye şapka çıkardım, hem Efe'ye şapka çıkardım.
Katılıyorum.
Bayağı aslında Savana'dan ne beklememiz gerektiğini ve benim aslında bu kadar zamandır Motive'den ne beklediğimi çok net gösteren bir şarkı. Çok çok iyi bir şarkı.
Senin bayağı içine sinmiş albüm ya. Bayrak albüm vesaire.
Evet.
Sen bayağı <laughs> evet.
Ben bayağı beğendim ya. Yani şöyle beğendim.
Evet.
Abi çok trip bir şekilde başlıyor albüm. Damla şarkısıyla çok trip bir şekilde başlıyor.
Hı. Evet.
Randevuyla beraber hemen bir mood switch oluyor aslında. Hemen tak diye değişiyor. Üçüncü şarkıda başka bir yerdeyiz artık. 3-4 5-6 bu ayrı bir kısım. No Cry Freestyle geliyor ki yine çok beğendim.
Çok güzeldi.
Ya bunu bu arada beatlerin her birinde Pango gerçekten çok iyi. Ki özellikle ben iki tane şarkıda çok fazla beğendim.
Kesinlikle.
No Cry Freestyle ve Loka.
Loka. Loka da bayağı iyiydi.
Bu ikisinde inanılmaz prodüksiyonları var. Ya ben mesela Pango konusunda da şeyim. Bu beatlerden sonra mesela güncel olarak top 10 beatmaker'lara böyle baştan girer yani bence. O debate'e hani
Evet, düşünmek lazım ama hak verebilirim, evet.
yani çok çok profesyonel beatler var. Şu anlamda profesyonel. Hiçbir zaman şey duymadım ben. Beatlerin hiçbirinde şey hissetmedim. Abi çok alakasız yeni bir ses gelmiyor mesela. Çok alakasız bir hi-hat eklenmiyor. Çok alakasız bir kick gelmiyor. Hiçbir şarkıda. Ya 18 şarkının 18'inde 51 dakika boyunca şey olamıyorsun. Seni o auradan ve albüm çünkü biraz aura işidir ya. Yani seni başka bir dünyaya çeker. Mesela 51 dakika boyunca romantik albümü bizi başka bir yere götürüyor. Ve bir prodüktör olarak çok alakasız şeyler kullanmak, sesler kullanmak, ses bütünlüğünü bozmak. Çünkü anlatı bütünlüğü rapçinin işi, tamam mı? Anlatı, rhyme bütünlüğü rapçinin işi. Sound bütünlüğü de prodüktörün işi ve prodüktör tarafında 10 üzerinden 11 falan. Motive kısmında da 10 üzerinden 9. <laughs> Çok iyi deyip 10 üzerinden 9 vermiş yani.
Bir puan <laughs> bir puan <laughs> bir puan nereden gitti?
Bir puan nereden gitti? 10-10 verirsem çok riskli olur diye 19 verdim. <laughs>
<laughs> Çok mantıklı bu arada.
Yani kesinlikle o yüzden.
Çok mantıklı. Çok mantıklı.
Ya tabii sadece eleştirim şu oldu. Ciddi bir eleştiri. Yani gerçek anlamda bir masterpiece olmasının önünde tek bir engel var. Sanki bazı daha duygusal olarak ne derler? Romantik şarkılar. Ağır olarak romantik şarkılar tracklist'te daha güzel kurgulanabilirmiş gibi düşündüm kendi adıma. Yani 4, buradan kastım da 4, 6, 8. Bir de Zip parçası çok içime sinmedi. Yine beğendim. Açıkçası beğendiğim şarkılardan bir tanesiydi. Çok içime sinmedi ama. Yani çünkü Loka, Bermuda, Exorcist gibi şarkıların olduğu bir yerde çok içime sindiğini söyleyemem Zip şarkısının. Ama senin favorilerini merak ediyorum albüme dair.
Abi benim favorim kesinlikle bir numara Exorcist. Hani ya bu sene şeyde evet ben o agresif, zaten sorularımdan biri de buydu.
Hadi canım.
Agresif motiveyi özlemiş misin diye soracaktım. Ben kendi şeyimi söyleyeyim, sonra sana tekrar pası atarım.
Hı hı.
Abi ben sürekli bahsettiğim bir konu var. Ne zaman motive lafı açılsa bahsettiğim bir konu var. O senin de az önce dediğin işte MOB'nin ilk zamanları, gayet ciddi. Ondan sonra Çekmece Flow, Çekmeceden Yıldızlara, Mahalleme Hoş Geldin vesaire şarkılarda sürekli öne çıkıyordu ya Motive, o agresif ve agresif tarzıyla, keskin vokaliyle.
Hı hı.
Ben onu çok seviyordum ve özlemişim bir albüm içinde görmeyi. Exorcist bence bunun en iyi yansıdığı parçalardan biri. Ayrıca oradaki Pango etkisini de kesinlikle göz ardı etmemek lazım. İnanılmaz bir beat üstüne çok iyi bir motive performansı bence.
Abi garip bir şekilde o kadar agresif motive vesaire dedim. Ben Romantik'i de çok beğendim. <laughs> Parça olan Romantik'i.
Ya ben... Hacı hadi görüşürüz ya.
<laughs> Ben bayağı beğendim. Ya şakasız benim bu albümde hani içime sinmeyen bir Zip, senin dediğin o da benim çok içime sinmedi. Bir de Man Down Freestyle.
Hı hı.
O Afro Trap havası çok hoşuma gitmedi. Onun dışında yani
Orada ben vokalle kurtardığını düşünüyorum burada. Yani şey anlamında haklı olabilirsin. Bir anda mesela 10 miligramdan sonra geliyor ya. Çünkü ya 15, 16, 17, 18.
evet.
şarkılar sanki sonradan eklenmiş gibi, tamam mı? Biraz öyle ama bunu düşündüm.
Hafiften o hissiyatı veriyor.
Ben bu arada ne zaman dinlemeye başladım albümü? Perşembe böyle 3 gibi falan galiba saat olarak yanlış hatırlamıyorsam. Ve bu saate kadar dinledim bu arada. Cumartesi 12 <laughs> falan. Yani çok fazla kez döndüm.
Senin Spotify Wrapped'in ilk 5 sırası hafiften belli oldu gibi ya.
Tabii tabii. Evet, biraz öyle oldu.
<laughs>
Orada şöyle bir kotarma var ve neden albümde yer aldıklarını o anlamda görebiliriz. O perspektiften anlayabiliriz. Yine vokal olarak çok kopuk işler değiller bunlar. Yani Man Down, One Shot ve Solo bence sana yine şey yaşatmıyor. Evet, ufaktan bir Afro Trap geliyor, tamam mı, bir tık. Ama hemen üzerine yazılanlar ve kullanılan vokaller, kullanılan flow tercihleri 3 şarkıda da güzel bir şekilde yine aynı paketi sürdürüyor ki ya ilk dinlediğimde ilk işte açtım Spotify'da ve dinliyorum. 15. sırada 10 miligramı görünce şey gibi oldum. Abi son 3 şarkı harbiden. Hani şey eklenmiş yani uzasın diye, kalabalık görünsün diye eklenmiş gibiydim. Ama benim içime sindi. Yani albüm genel olarak sadece şurada sırıttı ve abi galiba ikinci yarısı kötü olacak noktasını Zip'te hissettim açıkçası. Zip şarkısında hissettim.
Evet, o bana da geldi. Hafif bir sıktı şöyle Zip'ten sonra bir şey oldum yani. Ulan albüm of the year diyorduk. Nereye gidiyor bu falan diye oldum ama üzmedi yani.
Evet. Bermudo'yla çok iyi topluyor. Sonra da Loka zaten benim net olarak albümde en çok beğendiğim iş. Onu net söyleyeyim yani, direkt aldım.
Çok iyi, çok. Orada ben direkt Pango beat'i, Pango'nun yaptığı beat inanılmazdı ya Loka'daki.
Pango sevgili kardeşim, bizi dinliyorsan saygılar.
İnanılmazdı yani.
Ben saygımı sunarım abi bu beatlerden sonra.
Kesinlikle ben de. Evet, ben dinliyorsa <laughs> benim de saygımı sunuyorum.
Ama sevgili Savana ekibine de buradan ayrıca bir sesleneyim. Bunun enstrümantali çıkmazsa bozuşuruz.
<laughs>
Bozuşuruz. Yani bozuşuruz <laughs> falan böyle aşırı sinirleniyor değil mi?
Umarım, umarım. <laughs> Umarım. Umarım çıkar.
Favorilerini say bakayım hepsini.
Favori abi işte Exorcist ve Romantik'i söyledim. Loaded hoşuma gitti.
Hı hı.
Ceza disiyle alakası yok. <laughs> Sadece şarkıyı beğendim.
Olabilir. Olabilir.
No Cry Freestyle çok güzeldi. Yine agresif motive. One Shot Freestyle'ı beğendim. Bu arada şey laf ettim hani Afro Trap'ten sonra hafif şey yapıyor diye keyfim kaçtı diye ama One Shot Freestyle ve Solo yine en beğendiğim iki parçadan biriydi yani.
Hı hı.
Öyle şey olmamış. Hani dediğin gibi evet dediğin gibi şey olmamış.
Evet, çünkü bütünlük var abi içeride.
Korktuğumuz başımıza gelmedi yani. One Shot Freestyle ile Solo'yu da çok beğendim.
Evet, kesinlikle.
Senin peki en beğendiğini öğrendim.
Favorilerim ben. Hı hı.
En beğendiğini öğrendim. Yani Loka. Onun dışında tabii.
Spotify'da kalp attıklarımı sayıyorum. Hazır mısın?
<sighs> Derin bir nefes. <laughs> Damla, Swim, hanım.
<laughs> 18'inde sayıyor değil mi böyle?
<laughs> Evet. Damla, Swim, Hanımefendi, Loaded, No Cry Freestyle, Onu, Exorcist, Günden Güne, Bermuda, Loka.
Maşallah. <laughs> Maşallah.
Ben bu albümden razıyım. Motive'den de razıyım. Ama bu da şu demek olmasın. Bir sonraki EP'si kötü gelirse şey gibi oluruz. Motive bozdu hoca. Hemen başlarım.
<laughs> Direkt. <laughs> Direkt.
Önce ben başlarım. Motive bozdu hoca falan diye başlarım. Ama şu perspektifte bence...
Bence uzun
Hı. Buyur buyur.
bir süre onu götürecek bir kredi yarattı ya. Çünkü gerçekten çok iyi albüm. Hani bundan sonra single canavarı Motive ama bundan sonraki single'da kötü bir şey çıksa ben şey olurum böyle. Sıkıntı yok. Hadi açayım bir romantiği bir tur daha döneyim falan olurum.
Ya hoca ceza yerli plakanın ekmeğini kaç senedir yiyor.
Çok iyi bir iş ya.
Biraz da Motive bunu yese.
Aa.
Hadi bakalım. <laughs>
<laughs> Loaded dinleyince benim tripler falan.
Tamam. Evet. Ya ben şöyle bir şey söylemek istiyorum açıkçası. Yani bununla da kapatalım bence ufaktan.
Olur olur.
Ya Savana kurulduğundan beri Savana'nın başı biraz dramlı dönüyor. Dramalı döndü. İlk işte dönemi. 22 sonrası daha doğrusu. Ufak
Osman Çello olayları vesaire.
ben isim vermedim. Neyse.
<laughs> Ben benim dinleyicilerimize bir like'ınızı alırım buradan falan.
<laughs> Görüşürüz. Kendine dikkat et.
<laughs>
Abi bir sanat kaygısı, işte artistik kaygı noktasında Motive'nin doğru yönü aradığını düşünüyorum. Bu single'larla da aslında bize bunu şu an baktığım zaman bunu hissettirdi en azından. Ve çok doğru bir noktaya geldiğini düşünüyorum. Çünkü sanat üretiminin bir numaralı olayı kafayı boşaltmak ya. Yani yapmak istediğin şeye odaklanmak. Ne yapmak istiyorsun? Nasıl bir şey yapmak istiyorsun? Karşına ne aktarmak istiyorsun? Yani müzik biraz gerçekten o alıcı ve verici arasında gerçekleşen bir iletişim süreci aslında. Baktığın zaman çok böyle dibine indiğin zaman. Burada sanatçı olarak bir durulman gerekiyor. Bir dış dünyayı gözlemlemen gerekiyor. Ardından kendini gözlemlemen gerekiyor. Ve en sonunda üretmen gerekiyor. Yani işin en sonunda üretmen gerekiyor. Bence bu arayış süreci, yani bu süreç Motive adına inanılmaz bir yere getirmiş ve ben Romantik'in gerçekten son yıllarda dinlediğimiz en iyi albüm olduğunu düşünüyorum. Birçok noktasıyla.
Hadi bakayım.
Ben yani şöyle müzikal anlamda, işte prodüksiyon anlamında bence çok baba işler var içeride. Prodüksiyon tarafında.
Kesinlikle. Prodüksiyon tarafına laf etmem asla yani.
Ya abi rapçilik olarak da var. Yani
Yo yo, yanlış anlaşılmasın, şey demiş gibi olmuyor. Abi pango taşımış, pango taşımış demiyorum.
biraz
Yanlış anlaşılmasın ama çok iddialı bir söz söyledin yani, bir düşünmek lazım.
dedin ama dedin kardeş falan, neyse.
Yok yok.
Onu açıklıyorum, tamam.
<laughs> Evet.
Abi şöyle düşün, 18 tane şarkı var ve rapçilik olarak bakmadığımız zaman bir müzik olarak, yani rapten dışarı değerlendirdiğimiz zaman da bu aracın, bu medyumun yani medium'un çok iyi kullanıldığı yerler var işte. Ya Loka şarkısını beğenme sebeplerimden biri oydu. Çok çok güzel bir bridge var mesela. Yani şarkının o agresif ambiyansına seni bir anda sokuyor.
Bir anda insanı geriyor ya da işte randevu sonrası özür dilerim. Hanımefendide gördüğümüz bir enerji ayarlaması var. Ki bunlar tracklist içerisinde evet yani biraz daha aşağılarda olabilirlerdi bence. Yani işte Man Down One Shot solo öncesi olabilirdi bazı şarkılar. Ama totale baktığın zaman gerçekten dinleyiciyi yönetiyor. Bence Motive albüm boyunca ki bu bayağı bir ustalık eseri. Ustalık gerektiren bir şey.
Tabii. Tabii.
Bu albümü ekstra değerli yapıyor ve rapping anlamında bence bir falsosu yok albümün. Yani sadece <laughs> hangi şarkı hatırlamıyorum. Bir tane gerçekten cringe söz var, tamam mı? Hani
Şey olabilir mi ya? Benim gözüm, benim de kulağıma çarptı.
Nunchaku. Nunchaku.
Ne?
Sikim Nunchaku diye bir söz var.
Anlamadım. Ha, onu dikkat etmedim. Ben şey parçasında, bir dakika, hangi parçaydı? Not da ettim ya. Bir dakika.
Boş ver. <laughs> Boş ver.
One Shot Freestyle şarkısındaki bazı sözler böyle şey oldum.
Ya, hoca.
Yani.
Evet ya bu arada bir şey diyeceğim.
Şarkı sarıyor. Şarkı inanılmaz sarıyor bu arada.
Bazı ya şimdi burada 3 tane freestyle var. Freestyle tag'i olan şarkı var.
Hı.
Abi No Cry Freestyle'sa hocam yeteneğinin vergisini ver gibi oldum ya ben.
Ya tabii ki de ya. Ya onun hani <laughs> insan inanamıyor.
Hani harbiden yeteneğinin vergisini ver çocuk ya.
İnanamıyor yani.
Yani ülkede her şeyden vergi alınıyor. Biraz da Motive'nin yeteneğinden vergi alınsın kardeşim, nedir ya? Bence yani sadece işte o Nunchaku lafı albüm boyunca 51 dakika boyunca yüzüme ekşittiğim tek an.
Kesinlikle.
Hani o da geçti yani. Hani bir şey gibi olduk.
Heyecan.
Neyse.
Bu da biraz bizim şeyimiz olsun artık hani. Ulan o kadar da övdük, biraz da eleştirelim gibi oldu yani.
Kılçıklık.
Evet.
Kılçıklık.
Evet.
Kılçıklık. De abi şimdi ya ben yeterince övdüğümü düşünüyorum ama son yıllardaki en iyi albüm dedim ya.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani ben bayağı beğendim ki ya şimdi biz daha şey kaydetmedik.
Evet, <laughs> sen bayağı övdün.
Bu hafta geri kalanları kaydetmedik henüz. Ben mesela bunun etkisinden çıkıp onları nasıl konuşacağız? Ya da onların iyi yaptığı şeyleri otomatik olarak bununla kıyaslayacağım oğlum. Ki bunu düşündüm bu arada.
Tabii ki de.
Bunu düşündüm ve şeyi fark ettim ya. Bir albüm sana bunu yaşatıyorsa okey abi, teşekkürler yani. Düşünsene bu hafta çıkan her şeyi bununla kıyaslayacağız. Yani.
Bence bu sene çıkmış ya da gelecek senelerde çıkacak birçok işi de bununla kıyaslayacağız. Bu albümün büyüklüğü
Sonra da bana çok övdün diyorsun. Sonra da bana çok övdün diyorsun.
<laughs> yani bu albümün büyüklüğü bence bir hani bir şey oldu ya, mihenk taşı oldu yani. 16 Haziran 2023'te romantik çıktı diye böyle yıllar sonra şey gelecek, böyle her yıl bir anma postu falan gelecek, öyle bir albüm dinledik biz.
Kesinlikle abi. Çok çok iyiydi. Baştan sona çok değerli bir albüm.
Bayağı iyiydi. Evet.
Ya o motive konusunda şey debate'ini artık kapattık bence, biliyor musun? Yani ulan bu çocuk da hani acaba yeteneğin hakkını verecek mi falan noktasını bence geçtik artık. Bence bu yani umarım bundan daha fazla yapar.
Kesinlikle.
Ya böyle çok fazla iş yapar umarım.
Tabii.
Ama gayet yeterli ya. Gayet, gayet okey yani. Knockout kapağı aynı zamanda.
Ya şu an
Knockout'u yıllar sonra hak eden birinin <laughs> kapak yaptığı için tebrik ederiz.
Allah Allah, Lvbel C5 girmemiş mi?
Yani, demişler ki biz müzik platformuyuz.
Aa, çok şaşırdım ben bu arada.
Onun bir fark edilişi yaşanmış ve böyle sonunda yıllar sonra herhalde gerçekten hakkını vermişler listenin şeklinde.
<laughs> Evet.
Aşırı ağır bir Spotify eleştirim var ama tamam, bunlar başka günün konusu. Ben söyleyeceklerimde tamamım abi. Sen de tamamsan ufaktan kapatalım.
Ben de tamamım ya. Benim şimdi uzun bir yolum var. 6 saat boyunca şimdi indireceğim albümü. 6 saat boyunca non-stop 6 kere dinleyeceğim bu albümü yani.
Sana helal olsun be. Ulan rap için yaşayanlar be.
Evet. <laughs> Evet.
Rap için yaşayanlar. O zaman sevgili hip hop dinleyicileri, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Motive'ye de bize böyle bir albüm dinlettiği için teşekkür ederiz. Ben inanılmaz razıyım bu albümden.
Çok teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakıyorsunuz, cici bakıyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.